İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı. Ey peygamberim, biz bu kitabı sana hak ile indiriyoruz. Bu kitabın içinde hak var. Bu kitapta batıla yer yoktur. İki, bu kitap haklı olarak indirilmektedir. Allah yeryüzünde insanları yaratmış, onları el yordamıyla bocalar bir vaziyette, ne yapacaklarını bilmez bir vaziyette bırakmamış da onlara bir kitap göndermiş, bir hayat programı göndermiş. Öyleyse bu kitabın gelişi haklıdır. Bir üçüncü anlamı da var bunun. Bu kitap tüm hakları belirleme yetkisine sahip olan bir kitaptır. Yeryüzündeki tüm hakları belirleme yetkisi bu kitaba aittir. Ana hakkı, baba hakkı mı, evlat hakkı mı, öğretmen öğrenci hakkı mı, işçi işveren hakkı mı, devlet teba hakkı mı, hangi haktan söz ederseniz edin, tüm hakları belirleme yetkisi işte bu kitaba aittir. Mesela mirasta erkek iki alacak, kadın bir alacak demişse, kadına ve erkeğe böyle bir hak vermişse, bu kitabın dışında hak arayışı içine girerseniz batıla düşmek zorunda kalırsınız, batıla gitmek zorunda kalırsınız. Tüm hakları belirlemek üzere Allah bu kitabı göndermiştir. Fa'budillaha, öyleyse ey peygamberim, sen de bu kitap eşliğinde Allah'a kulluk et. Bu ayetten anlıyoruz ki kitap kulluk için inmiştir. Bu kitap bilgi kitabı değildir. Bu kitap kültür kitabı değildir. Bu kitap kulluk kitabıdır. Bu kitap okuma kitabı değildir. Bu kitap kulluk kitabıdır. Bakın Rabbimiz sevgili peygamberimize ve onun şahsında hepimize diyor ki فَعْبُدِ Ben bu kitabı indirdim ey peygamberim ve ey Müslüman, sen de bu kitap eşliğinde bir kulluk ortaya koy. Muhlisan lehu'd-din, ve dini Allah'a halis kılarak, dini Allah'a ait kılarak Allah'a kulluk et. Dinin Allah'a ait kılınması, önceki derslerimizde, geçen seneki derslerimizde de söylemiştim. Din bir hayat programıdır. Din bir yaşam biçimidir. Öyleyse hayatın tümünde dini Allah'a ait kılmak demek, hayatın tümünde Allah'ı dinlemek, hayatın tümünde Allah'a kulluk etmek demektir. Zaten bir Müslümanın hayatında Allah'a kulluğun dışında düşünebileceğimiz bir tek dakika, bir tek saniye bile yoktur.
Bir Müslüman bir gecesinde ve gündüzünde, bir haftasında, bir ayında, bir yılında, bir ömründe sürekli Allah'ı dinler, sürekli Allah'a kulluk eder. Müslümanların dışındaki kafirler ve müşrikler, onlar belki hayatlarının bazı bölümlerinde Allah'ı dinlerler ama hayatlarının öteki bölümlerinde başka dinleyecek tanrıları var onların, başka dinleyecek Rableri var onların. Mesela namaz konusunda Allah'ı dinleyelim ama kılık kıyafet konusunda başkalarını dinleyelim. Oruç konusunda Allah'ı dinleyelim ama hukuk konusunda başkalarını, zekat konusunda Allah'ı dinleyelim ama sosyal ve siyasal yapılanmalar konusunda başkalarını dinleyelim dediniz mi? İşte bu şirktir. Bakın bundan sonraki ayeti kerimesinde Rabbimiz o hususu çok açık ve net bir biçimde şöylece ortaya koyar. Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, katışıksız din Allah'ın dinidir. Saf din Allah'ın dinidir. Allah'ın dininin dışında başka dinler de vardır. Komünizm gibi, kapitalizm gibi, faşizm gibi, demokrasi gibi, laisizm gibi Allah'ın hayat programının dışında başka hayat programları da vardır. Allah'ın hak dininin dışında beşeri dinler, beşeri sistemler, batıl dinler de vardır. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah berisinde veliler bulanlar, Allah dışında veliler bulup onların velayetini kabul edenler, Allah dışında veliler bulup onların koruması altına girenler, onlara dua edenler, onlara sığınanlar, onlara kulluk edenler, onların yasalarını uygulamadan yana tavır alanlar var ya, onlar sorgulandıkları zaman, yargılandıkları zaman, yahu Allah dışında bir kısım putlara ibadet ediyorsunuz. Allah dışında bir kısım insanları veli kabul etmişsiniz. Nedir? Onlar gerçekten Tanrı olmaya layık mı? Onlar gerçekten dua edilmeye layık mı? Onlar gerçekten yasaları uygulanmaya layık mı diye sorgulandıkları zaman bakın onlar şöyle derlermiş. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Biz bu putlara tapınıyoruz ama bunları Tanrı bilerek tapınmıyoruz. Biz bunların Allah olmadığını biliyoruz. Ama bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz bunlara kulluk ediyoruz. Şu putları biz Allah olarak kabul etmiyoruz. Biz Allah'a inanıyoruz, Allah'ı biliyoruz ama bu putlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz onlara kulluk ediyoruz.
Yani onların sevgilerini kazanalım ki onlar da bizi Allah'a sevdirsinler. Onların beğenisini elde edelim ki onlar da bizi Allah'a beğendirsinler. Biz onlara dua edelim ki onlar bizim dualarımızı Allah'a sunsunlar. Biz onlara kulluk edelim ki onlar da bizim kulluğumuzu Allah'a sunsunlar diye biz bu putları Allah'la aramızda aracı kabul ediyoruz. Biz bunların Allah olmadığını, Tanrı olmadığını biliyoruz. Bakın, tarih içinde insanlarda şu inanç hep ola gelmiş. Mutlak yaratıcı olarak herkes Allah'ı kabul etmiş. Rızık verici olarak herkes Allah'a inanmış ama insanlarda şöyle bir inanç ola gelmiş. Allah çok yücedir, Allah çok âlidir. Çok yüce olan Allah'la direkt irtibat imkanımız yoktur. Onunla direkt diyalog imkanımız yoktur. Dolayısıyla Allah'la aramıza bir kısım aracılar koymak zorundayız. Bir kısım trafolar icat etmek zorundayız ki onlar bizim dualarımızı Allah'a ulaştırsınlar. Onlar bizim kulluklarımızı Allah'a sunsunlar. Biz onlara dua ederken aslında Allah'a dua ediyoruz. Biz onları dinlerken aslında Allah'ı dinliyoruz. Biz onların yasalarını uygularken aslında Allah'ın yasalarını uygulamadan yanayız diye çok yüce olan Allah'la direkt irtibatımız yoktur diye insanlar Allah'la kendi aralarında bir kısım putlar ihdas etmişler. Allah'a yapmaları gereken görevlerin büyük bir bölümünü onlara yapmaya çalışmışlar. Böylece Allah'a yaklaşma usulünü kendi kafalarından belirlemeye kalkışmışlar. Halbuki şu cümleyi ağır ağır bir söyleyeyim. Allah'a yaklaşma yöntemini sadece Allah belirler. Allah'a yaklaşma usulünü, Allah'a ibadet ve kulluk usulünü sadece Allah ve Resulü belirler. Bakın, Rabbimiz bir hadisi kutsisinde şöyle buyuruyor. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerin dışında hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerle bana yaklaşır. Farzların dışında nafilelerle bana öyle yaklaşır, öyle yaklaşır ki kulum, ben onu severim. Ben bir kulumu sevdim mi, onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı, hisseden kalbi olurum. Anladınız değil mi hadisi kutsiyi? Ne diyor Rabbimiz? Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Demek ki bu hadisi kutsiden anlıyoruz ki Allah'a yaklaşmanın usulü farzları yerine getirmekten geçer evvel emirde. Namaz farzdır.
Namazı terk eden bir kulun Allah'a yaklaşması mümkün değildir. İlim farzdır. Kur'an sünnet öğrenmek farzdır. İlmi terk eden birisinin Allah'a yaklaşması mümkün değildir. Cihat farzdır. Cihadı terk eden bir Müslümanın nafilelerle, sarıkla, cübbeyle, sakalla Allah'a yaklaşması asla mümkün değildir. Bu hadisi kutsiden anlıyoruz ki Allah'a yaklaşmanın usulü farzları yerine getirmekle birlikte nafilelerle Allah'a yaklaşacağız.